Biz çok şey izliyoruz o isimler yazılırken. İnsan Bollywood oyunculuğu diye yansıtıyor genelde. Onlara artık ben çünkü dilimde tüy bitti. Herkes planlı çıkıyor, herkes kimi yazacağını biliyor, herkes kimi kimi yazacağını biliyor. Az çok bu var diyebilir miyiz? Yani böyle inanamıyorum kimi yazacağımı, nasıl düşündüm, hiç düşünmedim.
İlk haftalar
Şu an burada karar veriyorum hikayeleri falan.
biz işte son o potada, o erkek potasında full kaybetmişiz.
İnandırıcı gelmiyor.
Onda yaşadık. Yani ben mesela ne yapacağım, ne edeceğim gerçekten.
Ama ilk haftalarda mı diyorsun?
Yo, son işte o erkek potasında ilk haftalarda da aksine tabii bir Kardeniz var. Mesela kadın potasında ilk gün kimse sıkılıp etmedi. Bayağı beni yazdılar rahat rahat, hiç sıkılmadılar. Sonra işte Berna, yani ilk haftalar biraz daha rahattı. Sonra örneğin Ersin'in benim performansım kötü lütfen beni yazın demesi. Bunlar bizi rahatlattı tabii ki. Normalde performansı iyi olan kişiyi çünkü yazmak hiç hakkaniyetli gelmiyor. Bende de ilk hafta için söylüyorum. Kadın potasında ve erkek potasında ben Berna'dan daha çok sayı almıştım. Bunu hatta dile getirmiştim. Berna'nın performansı bizdeyken gerçekten çok kötüydü. Ve ilk ada hayatında da bu arada Berna kaosu dönüyor. Herkes Berna'dan uzak kaçıyor ve ilk potada ben böyle çok çıkınca adım bir şey oldum yani, evet performansım kötü ama ilk haftalarım zaten alışacağım. Berna o kadar sorun yaşarken, herkes Berna'yı kendinden uzak tutmaya çalışırken nasıl bu kadar çok adım çıktı diye de hatta yorum yapmıştım.
Şimdi kırmızı takımda tabii ki bir gruplaşmalar oldu dedin çok net bir biçimde. Biraz bize o gruplardan bahseder misin? Hani hangi grup, kim, hangi isimler kimlerle beraber takılıyordu, hangi isimler?
Pınar, Nagihan, Özgür, Sercan bir grup oldular. Çünkü o Özgür potasında işte Özgür'ü nasıl güçlü bir ismi yazarsınız dedikleri için o
Pınar, Nagihan,
Özgür, Sercan.
Özgür Sercan dedin. Yalnız biz Survivor'ın başında özellikle Aleyna Kalaycıoğlu ile Sercan'ın yakınlığını gördük. Nasıl döndü bu olay?
Sanırım Aleyna'nın Özgür'ü yazmasıyla olabilir. O işte potada, benim bahsettiğim potada Aleyna'nın Özgür'ü yazmasıyla olabilir. Aleyna çok pişman oldu. Bunu Özgür abiye de söylemiş. Çok pişmanım, bir daha seni asla yazmayacağım diye. Ama oradan sonra sonuçta az çok bir şeyler görülüyor ve biraz daha ayrışma olmuş olabilir.
Ama Özgür yazdı zaten dönmüştü. Yani aslında Bozok korunmasına geçmişti Aleyna. Yani o ilk dönüş nasıl oldu diyor Furkan.
İşte o kadar bilmiyorum çünkü bazen benden ayrı da bir şeyler konuşuluyor.
Evet.
Ben Aleyna ile çok yakınım.
Genelde senden ayrı konuşuldu zaten.
Büyük ihtimalle çünkü <laughs> aynen.
Yani izlersin. İzlersin.
Gözümü açmak istemediler belki de.
<laughs>
Ama az çok iyi bir analizciyimdir. Az çok görüyordum bir şeyleri. Gizem, Merve, Turabi, Ersin de Bozok'u koruyan grup ve yakın olan grup.
Onlar bir ekip.
Ama şu var aslında, biz adada hep bir araya geliyorduk. Yani tartışırdık, konseyde herkes herkesi yazardı. Ama gün sonunda yine oturup sohbet edebiliyorduk. Yine pirincimizi yapabiliyorduk.
Yani bu bence sıkıntı yoktu o anlamda ama şu an yani benim çıkmamla <laughs> bu nasıl bir kaostur? Çok kaoslar daha da büyümüş. Yani bu denli değildi ben oradayken.
Evet.
Alttan alttan gidiyordu. Şimdi kılıçlar çekilmiş durumda.
Yok, ben Mart'ta falan bekliyordum bu kadar şeyleri ama Şubat'ın başında yaşadık.
Evet.
Ama şimdi yeni yarışmacılar da geldi. Bilmiyorum sen hakim misin ama Avatar Atakan, Hilmi Cem çok önemli şampiyon yarışmacılar.
Evet.
Sema şimdi o takıma geldi. Sence ne olur? Nasıl o takımın havasını değiştirirler mi? Yoksa takım aynı yutan eleman gibi onları da aldığı gibi öğütmeye
Ben <laughs> yani
Yutar mı?
başlar mı böyle, yutar mı?
umarım yapmaz. Bence kırmızı takım güçlenecek artık bu saatten sonra. Çünkü gerçekten çok önemli iki isim geldi. Sema kırmızıda mı mavide mi?
Üçü de kırmızıda diye
Kırmızıya diye bir tahmin ediyoruz.
Ha, daha net değil
tamam.
Daha net değil 12'si.
galiba.
%100.
Ama o da kırmızıya gelirse tabii şu var. Pınar'ın Sema'ya karşı bir antipatisi var. Yine onu da söyleyeyim.
Zaten tanıtımda söyledi.
Tanıtımda da söylemiş. Yani bir kaoslar yine olacaktır ama kazanma olarak baktığımda kırmızı takım bence gümbür gümbür gelecek diye düşünüyorum.
Real Madrid gibi transfer yapıldı ya kırmızı.
Doğru. Bence de gelecek.
Gerçekten yani çok güzel bir takım oldular bence.
Ersin'le ilgili neler söylemek istersin? Ersin.
Ersin'e çok üzüldüm. Ersin'i çok seviyorum. Beni hep destekledi. Hatta şöyle söyleyeyim, potada çıkmamam için de çok mücadele etmiş. <laughs> Söyledi fakat işte dinlememişler. Tabii ki sonuçta performans odaklı yazabilirler. Kimseye bu anlamda kırgın değilim. Ersin çok iyi mücadele etti ve gerçekten performansı ilerledi. Hani Poyraz'ı garanti sayısı yaptı diyorduk hatta. Poyraz gibi bir isimden sayı almak çok da kolay değil. Yani normal hayatta görüşeceğim insanlardan bence çok iyi bir yürek.
Kardeniz, Merve'nin takım içindeki rolü ne? Veya Merve neler yapıyor takım içerisinde? Yani etkin bir yarışmacı mı takım içerisinde, yoksa hani yani böyle bir o gruba geçiyor, bu gruba geçiyor, herkesin böyle tasvip etmediği tarzda bir yarışmacı mı takım içerisinde, yoksa herkes Merve'yle olmak istiyor mu?
Merve ile herkes iyi anlaşıyor bir şekilde. Bence Merve daha baskın olmalı. Seçmelerde evet baskınlığı var. Nagihan ve Merve'ye zaten soruyoruz ya da onlara danışıyoruz. Ama Merve artık seçmeleri bize bırakıyorsunuz.
Pardon, danışıyoruz derken mesela Merve'yle Nagihan'a gidip herkes soruyor mu ne yapalım diye?
Ben işte hani ne yapalım ne edelim derken o ikisi odak oluyordu evet.
He, anladım. Ama ilk onlara soruluyor. He, anladım.
Ama artık Merve bundan yavaş yavaş rahatsız olmaya başlamıştı. Çünkü bize bırakıyorsunuz sonra kaybediyoruz, seçmeler yanlış diyorsunuz gibi böyle serzenişlerde bulunuyordu. Bence Merve daha baskın olabilir. Örneğin Nagihan'a karşı Pınar'ın dolduruş yaptığını falan sanırım konseyde hafif mırıldanmış duydum. Bunu net söyleyebilir. Nagihan'a doğru yolu gösterecek kişi bence Merve.
Peki Nagihan'la Merve arasındaki durum nasıl? Yani birbirlerine dediklerini yapıyorlar mı?
Normalde iletişimleri iyiydi. Evet, iletişimleri başlangıçta hele çok çok iyiydi. Nagihan, Gizem, Merve üçlüsü çok yakındı diyebilirim.
Sonradan Pınar'la Nagihan'ın yakınlaşmasıyla falan biraz böyle ayrışmalar oldu. Nagihan Gizem'le tartıştı. O tartışmalardan sonra biraz ayrıştılar. Ama bence Merve biraz Nagihan'ı uyarır ve yönlendirmeye çalışırsa Nagihan doğruyu bulabilecek bir insan. Çünkü tek amacı kazanmak. Aç kalmaya asla tahammülü yok. Bu yüzden Nagihan bize göre çok agresif tepkiler veriyor. Fakat doğru bir insan yol gösterirse Nagihan'ın kötü bir insan olduğunu düşünmüyorum. Doğru yolu bulacak.
Peki sence niye Pınar'dan yani şöyle söyleyeyim. Nagihan niye Pınar'ı seçti mesela? Niye Merve ile daha istişare etmiyor? Niye Pınar?
Bence Pınar Nagihan'ı seçti.
Pınar Nagihan'ı seçti.
İşte evet ama Nagihan az önce onu demeye çalıştım.
Ağzı o kadar iyi laf yapıyor ki. <laughs> Yani
Nagihan etkileniyor
<laughs>
kitap reis diyorum ben ona.
mu? Hani Nagihan ondan
Kitap reis.
Ne diyorsun? Kitap reis.
etkilenecek bir kadın mı?
Kitap reis.
Etkileniyor.
Bu beni şaşırttı mesela. Bence bugün Kardeniz'in söylediklerinden benim izlediğimden bir tık farklı ve hani farkında olmadığım, yani bu denli farkında olmadığım bu cümle. Nagihan ve Pınar'ın o iletişimi. Yani hani tamam Pınar bir şeyler yapmaya ve yolunu çizmek için Nagihan'la iyi olmaya çalışır. Bunu anlayabiliyorum. Ama Nagihan'ın niye krediyi Pınar'a verdiğini anlayamıyorum.
Yani çok dediğim gibi ağzı çok iyi laf yapıyor ve Nagihan'ın aslında istediklerini veriyor Nagihan'a.
Bunun bir sebebi olmalı.
Yani asıl evet yani gerçek dost onu söylememeli, doğruyu söylemeli.
Duymak istediklerini söylüyor.
Yani ben mesela orada olsaydım Aleyna'ya belki bir hatası olduğunda söylerdim bunu yapma yapma diye. Pınar bu anlamda sadece gaz veriyor. Aleyna'ya öfkesini <laughs> ortalığa döküyor. Bu yüzden Nagihan'ı çok negatif etkilediğini düşünüyorum. Çünkü Nagihan normal konuşulduğunda öyle mi gibi mesela diyelim biriyle tartışacak. Oyun öncesi yapma vesaire dediğinde Nagihan tamam tamam bozmayacağım falan diyor yani. Olumlu konuştuğunda bunu alabilen bir insan.
Çok tatlı bir enerjisi de var zaten bazen aynen.
Çok yani Nagihan'ın ilk haftaları ben dedim ki çok korkuyordum Nagihan'la aynı takıma düşeceğim diye. Yalan yok. Önceki sezonlarda <laughs> izlediğim kadarıyla. Kendisine dedim ki sen dedim şeker gibiymişsin. <laughs> Dışarı çıkınca söyleyeceğim. Yani hiç öyle değil misin? Ama <laughs> açlık tabii ki Nagihan'ın içindeki o vahşiyi çıkarıyor.
Damarına basınca.
Evet yani hak veriyor olabilirim yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Nagihan'la biz 2 sene mi? Nagihan bizim masada 2 sene mi oldu?
Tabii.
Ha? 2 sene mi senle yaptık?
Bir mi iki mi? Bir sanki.
2 sene yaptık herhalde. Nagihan'la bir sene mi yaptık?
Bir sene yaptık zannedersem. Bir sene yaptık, evet.
Bir sezon mu yaptık? Şimdi Nagihan'la biz bir sezon burada program yaptık. Nagihan'ın ben en ufak bir bana karşı mesela, herkese karşı da saygısızlığını, en ufak bir çıkışını Nagihan gerçekten yani özel hayatında ben Nagihan'ın bana karşı hiçbir şeyini görmedim.
Göremezsin.
Çok severim. Hiçbir problemimiz olmadı. Birbirimizi arardık, ederdik. Beraber bir yerlere giderdik, yemek yerdik falan falan. Orada inanılır gibi yani. Ben başka bir kadını seyrediyorum yani orada. Mecburen de ben çok seviyorum özel hayatımızda ama şimdi masada da ne yapacağım mesela orada gördüğümüzü de konuşmak zorundayız. Mecburen bazı şeyleri söylüyoruz. Ama şimdi özel hayatındaki Nagihan'ı de bana, şimdi desin ki Nagihan bana Murat abi şuraya gel benim için. Vallahi billahi koşarak giderim. O ayrı konu. Orası bambaşka bir şey oluyor herhalde. Ben tabii gitmediğim için bilmiyorum.
Kesinlikle yani.
Ben de şunu söyleyeyim. Nagihan'la biz bir sene çalıştık. Şeker gibi kadın abi.
Evet.
Hiç konuşmaya
Çok belli, evet.
Problemi yok ya.
gerek yok ya.
Çok belli öyle oldu.
Yani Nagihan'la birlikte olmanın verdiği keyif bir kere Nagihan'da şöyle bir tereddütümüz yok.
Yapar mısın dediğimiz zaman acaba ne der?
Heh, bravo. Kraliçe dans edelim derdik, dans edelim.
Kapris yapar mı? Ya bak kapris yapar mı?
Eğlenceli bir kadın ya.
Trip atar mı?
Ya atma.
Ya diyoruz ki kraliçesin tacını getirdik diyoruz. Alır tacını takar.
Tabii tabii tabii.
Şimdi Murat abi kral, sen kraliçesin, bir tiyatro yapacağız diyoruz.
Heh. Neler yaptık?
Tiyatroya giriyor. Dans edeceğiz diyoruz, dans ediyor.
Evet.
Yani böyle bir şey olamaz. Çok uyumlu bir kadın canım. Yani ben Nagihan'la birlikte çalışıp da rahatsız olan bir kişi bile görmedim yani.
Nagihan'la beraber sadece yarışmayacaksın.
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
Bak yarışma ortamında
Adaya gitmeyeceksin Nagihan'la. Gideceksen
Ya da
mesela ben de yarışınca değişiyorum aslında.
Burgaz Adaya falan.
Hani fark etmişsinizdir.
Aa yok canım. İnsan kendine haksızlık ediyorsun.
Yok canım. Ne alakası var ya
Herkes öyle biraz
Ay
İhsan'cığım?
şeydir.
Ne o?
ne alakası var insan?
Ne dedi anlamadım.
Evet, ben de yarışınca biraz değişiyorum dedi.
Evet, Lord.
Bu arada tekrar hatırlatalım efendim.
Evet, Lord.
Bu gece, bu akşam saat 20.00'da Cevap Ver Türkiye programında Survivor Ekstra ekibi Acun Medya ile çok büyük bir mücadele içerisine girdi. Acun abi, Esat abi, Banu Ilıcalı ve Gökhan Özdemir rakibimizdi. Yani oyun oynanmadı yani.
Entrika, kaos.
Oyun oynanmadı.
Ya ilk soruda itiraz geldi.
<laughs>
İlk soruda.
Daha
Oyun
Ama
kim
Ya
oynanmadı.
başlayacak sorusundan.
inanılmaz.
izleyenlerin takdirine bırakacağız da ilk soruda itiraz geldi.
İnanılmaz bir gece olacak bu gece saat 20'de verilecek galiba.
Evet.
Yani şöyle açıkçası ben hani gülmekten yani hani kendim de olayın içerisindeyim ama gülmekten artık hani karın böyle gül ay yani gül
İnanılmaz. Evet. Tabii. Gözlerimizden yaş geldi. Ama bazen gözlerimizden yaş geldi de gözükmedi. Gözlüklerden yaşlar da gözükmedi.
tabii ya inanılmaz.
<laughs> O gözlüklerden.
İnsanınkiler gözükmüş diyorlar.
Ama şey de Eser'le Berfu da çok güzel misafir ağırladılar.
Çok tatlılardı.
Bizi ağırladıkları için sevgili Eser Yenenler'e ve Berfu Hanım'a buradan çok teşekkürler.
Yani onlar ikisi de süper. Evet. Çok
Gerçekten ben Eser'i daha öncesinde tanıyordum ama Berfu Hanım'la da evlendikten sonra ilk defa birlikte bir zaman geçirme fırsatımız oldu. Gerek kalitesiyle, gerek kibarlığıyla, nazikliğiyle zaten ekranda da kendini çok belli ediyor. Ama biz de bizzat yanında olmuş olduk. Tabii ki programda biraz hakimiyetlerini kaybettiler.
Bir noktada acaba hata mı ettik dediler.
<laughs>
format bir anda ne oldu?
Yani format bambaşka bir hale geldi.
Hata mı ettik, çağırdık.
Evet.
Evet. Yani Eser'in gözündeki ben o şeyi aldım.
Endişeyi gördüm biz.
Yani hani gitti gitti
Çok hoşuna gitti ama. Eser'in çok hoşuna gitti.
Ama
gitti.
Bakma sen yani çünkü ekip çok güzel.
Ekip güzel, ekip güzel.
Yani iki takım da güzel. Çok önemli yarışmacılar var. O da kendini bir anda Şampiyonlar Ligi'nde hissetti Eser.
Şunu söyleyebilirim ki bizim de tabii kaptanımız İhsan Tarkan'dı.
Evet.
<laughs> Kaptanımız İhsan Tarkan'dı. Benim kaptanıma bazı eleştirilerim var. Şöyle bazı eleştirilerim var.
Evet.
Dün gece düşündüm çünkü. Biz bir serüven gibi olacak zannedersem bu değil mi? Bizim Acun Medya ile olan
Evet.
İnşallah
Bir de
maçlarımız.
yani onu bekliyoruz şu
rövanşı olacak
rövanşı var.
an yani.
galiba.
Bunun rövanşı da olmalı ve belki sonrası da olmalı, bilmiyorum tabii de.
Her
Bence olacak.
Olmalı yani.
Bence ben yani bunu fixleyebiliriz biliyor musun?
hafta gidermişiz.
Bizim de bir idman yapmamız lazım.
Bu fix efendim?
Bizim de bir idman yapmamız <laughs> lazım aramızda.
Fixleyebiliriz. Şöyle ki şunu bilmemiz lazım ki bu kanalın sahibi Acun Ilıcalı abi.
Onu düşünerek şey yapmak.
<laughs> Şimdi hani bizim bunu bilmemiz lazım.
Herhalde.
Yani sonuç itibariyle her yolun ona bağlandığını net biçimde gözlemleyerek bizi ancak ve ancak bundan önümüzdeki maçlar için konuşuyorum. Çok güzel bu arada, inanılmaz bir rekabet. Akşam mutlaka izleyenlerimiz keyifle baksınlar. Biz kendi içimize dönmemiz lazım. Yani omuz omuza bir takım görüntüsüyle ne kadar bize düşmanca davranılırsa davranılsın,
Evet.
Bezdirme
Hakkımızı aradık.
gladyatörler gibi kalkanlarımızı alıp
politikası bize de uygulandı bu.
Tabii.
mızraklara ve oklara karşı bir dahaki maçta kalkan getireceğim ben. Herkese kalkanlar yukarı diyeceğiz. Herkes kalkanları yukarı kaldıracak abi.
Savaşımızı akşam görecekler Furkan.